Merhaba arkadaşlar, ben Furkan. Minecraft Hunger Games'in 8. bölümüyle daha tekrardan karşınızdayım. En son bölüm hatırlarsanız deathmatch'e kalamadım. <laughs> Ama olsun, gene de iyi bir oyun çıkardığımı düşünüyorum. Fakat sonlara doğru biraz mallaştım. Ama bu sefer inşallah mübarek mübarek gideceğiz. Şu chest'i dalacağım ve ha siktir, geç kaldım. Neyse, of of of, Allah, ha siktir. Neyse, şunu aldık. Pantolonu alamadım. Neyse, çakmak aldık bir tane. Hiçbir boka yaramıyor. Hiçbir fonksiyonu yok. Ama ben aldım gene. Bilmiyorum. Gerçi ben kullanamıyorum. Onlar kullanıyor. Çok da güzel kullanıyor pezevenkler. Beni hep yakıyorlar. Ama bende o fonksiyon yok. Burayı geç ya. Bu ne lan? Şimdi buraya çıktım da ha, iyi chest'li şeye çıktık. Allah kahretmeye ya. Bir şey vereydin. İyiydi be. Harbiden. Bir kılıç. Abi. Adamsın, güzel. Şunu tak. 3 çeşit şey var. Abi bir yerden kapı açıldı. Harbiden bir yerden kapı açıldı. Ama nereden açıldı? Bu ne lan? Ben nereye geldim? Ha siktir. Neyse, şuradan bug yapalım. Bu arada durmadan öldü birileri. Niye öldünüz? Abi şuradan sanki ben yolumu bulurum gibime geliyor. Abi ölmeyin lan. Manyak mısınız? Oha, ne oluyor? Hani dedim bütün oyun AFK mı? Bütün oyuncular da biri geldi hepsini öldürdü falan. Öyle bir şey tahmin et diyorum şimdi, nedense bilmiyorum. Abi buralarda chest olacaktı. Biz chest bakmıştık. Yok mu? Yok. Tamam. Hadi geri dönüyoruz. Aa, harbiden yok lan. Vallahi yok. Bunları da bilmiyorum burada. Ha, bir tane bulduk. İyi, çıbık. Bir tane daha iron bulursak demir kılıç yapma şansımız olabilir. Ama onun içinde abi beni bir keresinde buradan arkadan koydular. Of. Of kardeşim, iki tane verdin aynı şeyden. Manyaksın yani. Manyaksın sen, tamam mı? Ha. Kurabiyemi ver. Cookie yiyeceğim. Ah, nereden gidiyoruz? Şuradan bir yukarı doğru çıkalım. Yukarılarda iyi şeyler var. Aynen. Yukarıda olmak her zaman iyidir yani, değil mi?
Şuraya. Şuradan ne yaptığımı ben de bilmiyorum. <coughs> Ama olsun, önümüzde bir tane chest var. Bu iyi bir şey. Ve bir taş kılıç daha. Ben daha pantolon bulamadım. Vallahi pantolon yok yani, pantolon. Pantolon. Öyle bir şey vardı lan. Neydi o? Benim aklımda öyle bir şey. <laughs> Abi. Nereden geldi lan benim aklıma o? Oğlum harbiden öyle bir şey vardı. Pantolon diye böyle bağırıyordu, birilerini kovalıyordu. Neydi bak. Dur biraz düşüneceğim. Neydi o? Neydi? Neydi? Bir çizgi film miydi? Küçüklüğümden kalma bir şey. Neydi lan? <laughs> Hatırlayamadı. Aynen hatırlayamadım. Pantolon diye bir şey. Aha orada adam mı var? Yok lan. Ulan. Her gördüğün şeyi adam zannediyorum ya. Onlar adam değil lan, adam mısın lan? Aa harbi adam. Harbi adam. Harbi adam. Ama harbi adam yani. Bu herif var ya, bu herif tam da şaklı bir adam. Neyse ben buradan köprüye gidiyorum. Beni hiç riske gerek yok. Riske gerek yok. Aa, oha niye kastın lan? Bir şey oldu. Bir kastı. Ses kasalım. Buradan çok çok kasma ya. Aynen çok kasmaya da gerek yok. Acaba şuralara chest koymuş olabilirler mi? <coughs> Ama koysalar da geçtik bile yani şimdi. Sikerler. Aynen ben nereye gittiğimi de bilmiyorum. Karşımda da adam var. Abi kaç. Kaç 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 kaç. Abi siktir git. Siktir git. Abi o alttan gidiyor. Aynen alttan gidiyor. Ben de buraya gidiyorum. Aynen sen git Allah aşkına, beni peşime takılma. Oğlum zaten bende bir şey yok lan. O herif burayı sömürdü. Oba inşallah ölmem. Of. Ölmedim. Ölmedim. Aa, geğirdi lan adam. O öküz. Ne geğiriyorsun manyak herif. Oha dur. Dur bir dakika dur. Kapansın bir daha gireceğim. Aynen girdim tamam. Şimdi burada chest var dediler, geldik. Mantığıyla geldim ben buraya. Ama var mı? Oo burada bir şey ölmüş. Oo dur. Şu. Şunu giy. Harbi biri öldürmüşler galiba birine. Onu da oraya şey yapmışlar.
<coughs> Gene şeyden kurtulduk yani, deri chest plate midir nedir artık, neyse. Ondan kurtulduk. 6 kişi kaldı lan. 6 kişi kaldı. Ben gene mal gibi daha halen item aha chest gördüm. Aa, bir tane de şurada gördüm. İnşallah almamışlardır. Gerçi almasalar ne yazar? Bu bana bile yaramıyor yani. Benim bile işime yaramıyor. Gerisini siz düşünün. Kimin işine yarasın bunlar? Versene bir tane iron pantolon bir şey. Iron değil ama bundan verdi. Abi burada ne öldürdünüz lan siz? Ben şuraya bir durayım böyle burada bir. Şunları at. At, at, at. Bir dakika. Şu da şey. Sağlam. Sıfır. Yemek var orada, onu alalım. Aynen. Abi chest kesin kesin boş o. Aa, boş değilmiş lan. Gerçi işime yarayacak bir yemek var. Ya abi ben ne yapacağım burada? Dur şurada bari sessiz sakin şunları dizelim ya. Şuraya. Değil mi? Burada acaba crafting var mı? Crafting olursa çok iyi bir şeydir yani. Bir hayra girersiniz. Vallahi. Aa, kaç? 5 kişi kaldı. 5 kişi. Şu ortada lütfen bir crafting. Ortaya. Aa, bütün umutlarım söndü. Vallahi söndü. Şuraya girmedim galiba. Bir girelim. Gene baş ya. Bize hep baş. Abi 4 kişi kaldı. Ben gene deathmatch'e mal gibi gireceğim ya. Abi çiğ domuz eti. Al bir tarafına şey yap diyor bunu. Ağzına sok diyor, al diyor. Ver sokayım ver. Al bunu da sokayım. Hepsini sokacağım ağzıma, hepsini. Çık dışarı çık. Şuradan çıkacağım. Orada giriş çıkış yerleri var. Ona göre. Şimdi o öbür taraf girdik, öbür taraftan çıkacaksın. Yani bu işin şeyi budur. Anan. Anan. Peşimde adam yok değil mi? Çünkü varsa komik değil yani. Varsa komik değil. Yani güldürmüyor da zaten. Şu halimiz hiç içler açıcı değil. Oku ver, ok atmasınlar. Amına koyayım. Okları da eksik olsun. Hepsini bana ver. Çünkü ok atarlarsa zaten sıçtık. Ha bir de üstüne ok. Yani tüy dikme şeyidir yani o bildiğin.
O şeyin üstüne, operasyonun üstüne tüy dikme. Gerçi o demir zırhlı adam buradan gitti. O pezevenkten önce gelseydim belki o demir zırhlar benim üstümde olacaktı. Hepsi benim üstümde olacaktı. Gerçi şunlar var ama onlar da çok boktan ya abi. Şimdi demir ayaklığı takmışsın. Demir kasket takmışım, buraya yanıyor. Ama üstündekiler. Biri altın, biri şey yani. Abi burada sanki bana bir tecavüz girişiminde. Abi ortaya gelmişiz ya. Manyak mısın sen? Oğlum orta dediğim bildiğin seks yani orta. Çünkü bütün şeyler, takımların şeyi ortaya gitmektir. Ne bileyim, amacı. Öyle diyeyim artık. Ortada chestlerin yenilenmesini beklemek. Zaten 4 kişi kaldık. Abi adam bana mı geliyor? Bana gelme. Abi bana gelme. Abi o herif. Allah kahretmesin. O herif peşimde. Peşimde. Vallahi peşimde. Abi ya lanet olsun ya. Vallahi güldürmüyor artık ya. Yemin ediyorum güldürmüyor bu Hunger Games. Abi. <sighs> Siktir ya. Ya nasıl olur ya? Abi gelme gelme team. Şş. Teamiz hadi. Ya Diamond kılıç iron. Böyle şey mi olur ya? Nasıl olur ya? Siktir ya. Pezevenk gelme. Gelme. Göt. Siktir git. Siktir. Siktir. Fuck. Abi peşimde. Peşimde ok. Ok varsa hiç komik değil. Hiç komik değil. Hiç komik değil. Lütfen. Lütfen git. Allah. Of fena kaçıyorum. Müthiş kaçıyorum ama halen peşimde. <laughs> Ha siktir ya. Ya lanet olsun abi. Abi deathmatch. Of deathmatch. Kaçıyorum. Böyle bir kaçış yok. Halen peşimde. Lanet olsun sana. Uf deathmatch'e kalmam <laughs> lazım. Ya lütfen. Abi git. Allah aşkına git. Of. Of ne yaptım? Of ne yaptığımı bilmiyorum. Ne yaptım ben? Abi kaç. Halen peşimde ya manyak herif. Abi koşamayacağım birazdan biliyorsunuz değil mi? Abi benim amacım deathmatch'e kalmak. Adam beni boostluyor.
Lütfen. Bak gülmüyorum. Hadi 14 saniye. Amacım sırf deathmatch'e kalmak. Deathmatch'te öleceğim ama lanet olsun hiç umurumda değil. Ben deathmatch'e kalmak istiyorum. Bıraktı mı? Bıraktı mı? Of bir. <laughs> Tamam. Tamam, şimdi beni öldürebilirsiniz. Hayır bana değil. Hayır bana değil. Hayır bak buna buna buna. Lütfen. Kız bak buna vur. Hayır bana değil bak. Bana değil. Ayıp, ayıp sıçıyorsunuz. Ayıp sıçıyorsunuz. Ayıp <laughs> sıçıyorsunuz. Ya geri zekalı. Abicim bu kız ne kadar geri zekalı gördünüz bak. Abi bana dalması mantıklı mıydı? İkimiz bir olacaktık. Bunu yenecektik. Sonra beni öldürecektin. Sonra beni öldürecektin. Amına kodumun kızı. Kız değil mi amına koyayım? Ne bok? Ne bu anlamaz ki oyundan. Sik kafası. Ne hacker mı? Sensin lan hacker. Siktir git orospu çocuğu neyse. <laughs> Beni sinir etti geri zekalı. Mantıksız mantıksız oynadı mal ya. İkimiz eziyiz işte. Büyük adamı öldüreceksin. Bu kadar basit. Bak uzatıyorum gitgide zaten. <clears throat> Neyse arkadaşlar, bu videoyu da burada bitiriyorum. Ah, gene deathmatch'e kalabildik ama. Of ne kaçtım değil mi lan? Çok iyi kaçtım ha. Neyse kaçabildik, o önemli. Neyse beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Her video ben size like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.